Adım Onat Kazaklı. Bu spora 2005 yılında başladım. Neden kürek branşını seçtim? Çünkü Sapanca'da bir evimiz vardı. Yani kürek yarışları da Sapanca Gölü'nde yapılıyor. Burada görmüştüm ilk olarak. Ve buradaki evde bir komşumuz vardı. O da önermişti kürek sporu yapabilirsin diye. O yolla başladım küreğe. Bu spor vücudu hem mental hem de fiziksel olarak çok zorlayan bir spor. Antrenmanlarımız çok ağır. Bu da hem vücudumuzu yoruyor, çok yorgun oluyoruz. Hem de sürekli bir acı olduğu için mental olarak da çok zorlanıyoruz. Ayrıca bizi sosyal hayattan da birazcık koparıyor çünkü sürekli kamplarımız oluyor. Eğitim de çok zor. Hep bir ikilem arasındayız. Okul mu, kürek mi, spor mu? Ama ikisini bir arada götürmeyi bir şekilde başardık. Devam ediyoruz. Kürekte tekneyi hızlı götürmek için sadece fiziksel performans değil, teknik de çok önemli. Kürek tekniği ve zihinsel açıdan da çok güçlü olmanız lazım. Çünkü yarışlar çok sıkı. Herkes çok istiyor ve bu yarışlar zor olduğu için en çok isteyen, en çok acının üzerine gidebilen yarışları kazanıyor. Yani sadece fiziksel güç yeterli değil yarışları kazanmak, tekneyi hızlı götürmek için. 2009'dan beri Türkiye şampiyonuyum. 2009 yılında ayrıca milli takıma ilk defa 2009 yılında girdim. Balkan Şampiyonası'nda 3. olduk. 2010 yılında Gençler Dünya Şampiyonası'nda 7.liğim ve Gençlik Olimpiyatlarında 6.lığım var. 2011 senesinde Ümitler Dünya Şampiyonası'nda 9.luğum. 2012 senesinde de yine Ümitler Dünya Şampiyonası'nda 8.liğim var. 2011 senesinde Dünya Şampiyonası'ndaki yarı final yarışı. Finale kalmak için finale kalma mücadelesiydi. İlk üç finale çıkar bizim yarışlarımızda. Biz de yarışın son 250 metresine girer dediğimiz pozisyondu. Ancak rakibimiz bize çok yakındı. Yani çok yakın bir yarış oluyordu. Ve son kürekte rakibimize geçildik. O yarışı Arjantin'e geçilmiştik. Hiç unutamam. Akdeniz oyunlarındaki hedefimiz tabii bu sene Türkiye'de yapıldı. Olimpiyatlara gidilebildi.
Rio Olimpiyatları için vize almak. Ondan sonra da orada küreye başladığım zamanlar çok ufak tefektim. Yaşım çok küçüktü. Biraz kiloluydum. İlk başladığım zamanlar çok iyi bir sporcu değildim aslında. Antrenörlerim de yani çok beğenmezdi beni öyle. Çok çalıştım, çok istedim. Bu sporu çok sevdim en önemlisi. Ve her sene her sene biraz daha üstüne koydum performansımı, tekniğimi. Ve sonunda şu anda başarılı bir sporcu olarak görüyorum kendimi Türkiye için.